Kuyular hakkında. Bir kuyuya necis bir şey girdiği zaman, o necis olan şey çıkanlıp atılır ve kuyudaki suyun hepsi çekildikten sonra kuyu temizlenmiş olur. Bunda Eşheb ve tabi'in icma etmişlerdir. Kuyu meseleleri kıyasa değil, rivayetlere dayanır. Kuyu suları az kabul edildiği için, eğer kuyuya deve veya davar terslerinden bir veya iki tane düşerse, kuyunun suyu, kıyas, necis olduğunu gerektiriyorsa da, istihsanen, necis olmaz, demişlerdir. Çünkü çöl kuyularının ağzı ekseriyetle açık olduğu için, deve ve davar sürülerinin çevreye bıraktıkları pislikler rüzgar esintileriyle kuyulara düşerler. İşte bu zaruret karşısında, kuyuya düşen pislik az olduğu zaman ona göz yumulur. Fakat kuyuya düşen necaset çok olunca, bu zaruret bulunmadığı için kuyunun suyunu çekmek gerekir. Çokluk ve azlığın ölçüsü de İMAMEBÜHANİFE'den gelen rivayete göre göz ayarıdır. Kuyuda necasete bakan kimse, eğer onu çok görürse çoktur, az görürse azdır. Mutemet olan görüş budur. Kuyuya düşen necaset ister yaş, ister kuru, ister sağlam, ister kınmış, ister tezek, dışkı, ne olursa olsun fark etmez. Koyun veya keçi sağılırken pisleyip de tersinden bir veya iki tane süt kabına düşmesi halinde, zarurete binaen. Nokta. Pislik hemen atılır ve süt necis olmaz, demişlerdir. Fakat söylendiğine göre başka kaplara düşen necaset az da olsa, ona göz yumulmaz. Çünkü zaruret yoktur. İmam Ebu Hanife'den, kaba düşen deve veya davar tersi bir veya iki tane olursa, kuyuya düşmüş gibidir diye söylediği rivayet olunmuştur. 44. Fıkh-ı Şafii'de de en zahir olan kavle göre insan ölüsü necis değildir. İnsan ölüsünün necis olmadığına da, insanoğlunun şerefli bir varlık olarak yaratılmış olduğunu ifade buyuran ayet-i kerime delil gösterilmektedir. Mütercim Ahmed Meylani. Kuyuya düşen güvercin veya serçe kuşunun pisliği kuyuyu necis etmez, İMAMIŞCFİİ. Nokta. Necis eder. Çünkü o da tavuk pisliği gibi pisliğe dönüşüp kokuşan bir şeydir, demiştir. Biz diyoruz ki, mescitleri temiz tutmakla emrolunduğu halde, mescitlerde öteden beri yuva yapan güvercinlere hiç kimsenin dokunmaması, pisliğinin necis olmadığına delalet eder. Kaldı ki, bu iki kuşun pisliğinde de her ne kadar bir durumdan bir başka duruma dönüşme varsa da pis koku yoktur. Nihayet o da, siyah, kokmuş çamur gibidir. Bir keçi veya koyun kuyuya işerse İmam Ebu Hanife ile İmam Ebu Yusuf'a göre kuyunun suyunu atmak gerekir. İmam Muhammed ise, koyun veya keçinin söreliği, eğer suyun üç vasefemden birini değiştirmemiş ise, suyun atılması gerekmez, demiştir. Bu görüş ayrılığı, eti yiyilen hayvanların sidiği necis değildir, diyen İMAM Muhammed ile, necis olduğuna kail olan İMA, M E B U H A N İ F E ve İMAMEB2 Y U S U F arasındaki ihtilaftan kaynaklanmaktadır.
İMAMMUHAMMED, Peygamber Efendimizin, aleyhissalatu vesselam, ureyneli olan kişilere develerin süt ve sidiklerini içmelerini emrettiğine dair rivayete dayanmıştır. Zira eğer devenin sidiği necis olsaydı, onu içmeyi emretmek şöyle dursun, müsaade dahi etmezdi. İMAMEBLHANIFE ile İMAMEB2YLSUF, un dayanayda. Sidikten kendinizi temiz tutunuz. Zira kabir azabın çoğu sidik yüzündendir, 4-5 hadisidir. Kaldı ki, diğer hayvanların sidiği nasıl birçok zehirleri içeren ve pis kokan bir şey ise, eti yiyilen hayvanların sidiği de öyledir. Peygamber Efendimiz, aleyhissalatü vesselam, ureynelilere dev küçüktür iler in sidiğini içmelerini emretmesinden de, eti yiyilen hayvanların, sidiği necis değil, diye bir hüküm çıkarılamaz. Zira Peygamber Efendimiz, aleyhissalatü vesselam, deve sidiğinin onlara şifa olacağını vahiy yolu ile bilmişti, ki bizim devrimizde buna imkan yoktur. Bunun için İMAMEB2HANIFE tedavi için bile ols ve sidik içmeye cevaz vermemektedir. İMAMEB2Y2SUF ise hadise dayanarak. Tek tırnak. 2 nokta. Tire. 45, Hakim, Ebu Hüreyre, R. A. Dan. El-Mustedrek Cilt 1. Sahife 183. Da. Rekûtni Sahite 47. Eti yiyilen hayvanların sidiği tedavi için içilebilir. İMAMMUHAMMED, tedavi için olmasa da içmek caizdir, demişlerdir. Eğer kuyuda bir fare, ya da serçe, kanarya veya bülbül tipi kuşlardan herhangi biri veya kertenkele ölürse, kuyudan kovanın büyüklük ve küçüklüğüne göre 20 ile 30 kova arasında su boşaltmak gerekir. El-Cami-us Sair'de, 40 ile 50 kova arasında, diye kaydedilmektedir, ki zahir olanı budur. Zira rivayete göre Ebu Said İhudri küçüktür radiyallahu an, tavuk hakkında. Kuyuda öldüğü zaman kuyudan 40 kova su çekilir, 4-6 diye söylenmiştir. Bu ise, 40 kova çekmenin vacip olduğunu bildirir. 40'tan 50'ye kadar çıkarmak da müstahaptır. Kovanın hacmi hakkında belirtilmiş bir ölçü yoktur. Canlının, içinde öldüğü kuyunun suyu hangi kova ile çekiliyorsa, o kuyu hakkında mutbur olan kova odur. Kimisi de, en az bir sa, su alan kovadan daha küçüğü kafi gelmez, demiştir. Eğer 20 kovanın aldığı miktarda, bir kova ile bir defada su çekilirse caizdir. Çünkü bu şekilde de gaye yerine gelmiş olur. Eğer kuyuda bir keçi veya koyun, ya da köpek veya insan ölürse, kuyudaki suyun hepsini atmak lazımdır çünkü rivayete göre Zemzem kuyusunda bir zenci ölmüş de, ABDUIAHIBNIÖMER ile ABDULAHIBNIZÜBEYİR küçüktür radıyallahu anhüma. Kuyudaki suyun hepsini atmak gerekir, diye fetva vermişlerdir. 47. Eğer kuyuda ölen canlı, şişmiş veya çürüyüp dağılmış ise ölen canlı ister büyük ister küçük olsun yine de suyun hepsini atmak lazımdır çünkü bu durumda canlının vücudundaki rutubet her tarafa dağılmış olur.
Eğer su alttan kaynadığı için kuyu kurutulamıyorsa, ölen hayvan çıkanlıp atılırken kuyuda ne kadar su varsa, hiç değilse o kadar su kuyudan çekmek gerekir. Ölen hayvan atıldığı zaman kuyuda ne kadar su bulunduğunu bilmenin yolu şöyledir. Hayvan atıldıktan sonra kuyudaki suyun hacmi ölçülür ve kuyuya yakın bir yerde aynı ölçüde bir çukur kazılarak kuyunun su. 46. Ebu Said Hudri'nin bu sözünün nerede geçtiği bulunamadı. 47. Buhari Cilt 1. Sahife 203, Müslim Cilt 2. Sahife 658, Tirmizi Cilt 1. Sahaif L.L. O çukura aktanılır. Çukur dolunca, sözü geçen miktarda kuyudan su çekilmiş olduğu anlaşılır. Yahut bir sırık suyun dibine bırakılır da battığı miktar ölçülür. Ondan sonra mesela 10 kova su çekilir ve sırık tekrar bırakılıp suyun kaç santim indiği ölçülür. Suyun kaç santim indiği anlaşılınca, her o kadar santim için 10 kova çekilir ve bu ameliyeye, sırığın suya birinci kez bırakılmasında batan miktar tamam oluncaya dek devam edilir. Bu iki yol, Allah rahmet eylesin, İMAMEBÜYÜSOUF, undur. İMAMMUHAMMED ise, Allah rahmet eylesin. Nokta. 2 ila 300 kova arasında kuyudan su çekilir, diye söylemiştir. İMAMMUHAMMED herhalde, oturduğu ülke halkının, hep böyle yaptığına bakarak bunu söylemiştir. El-Cami'us Sair, D, İMAMEBÜHANİFE'nin de. Böyle bir durumda, kuyudan su çekilebildiği kadar çekilir ve ancak ne zaman ki, alttan kaynayan su kuyuyu kurutmaya imkan vermezse vazgeçilir, diye söylediği kaydedilmiştir. Kimisi de, nokta, bu hususta bilgi ve tecrübe sahibi iki kişinin sözü ile amel edilir, demiştir ki fıkha en uygun olanı budur. Eğer kuyuda, ölmüş bir fare veya benzeri görülüp de, ne zaman düştüğü bilmezse, eğer farede henüz bir çürüme veya şişme yoksa, o kuyu suyundan abdest alanlan, 24 saatlik namazlanlı bir daha kılmalan ve o kuyu suyunun değdiği bütün şeyleri yıkamalan gerekir. Eğer fare şişmiş veyahut çürümeye yüz tutmuş ise, o zaman 3 günlük namazın iadesi lazım gelir. Bu, İmam Ebu Hanife'nin görüşüdür. Diğer iki imam ise, ölen canlının kuyuya ne zaman düştüğü, kesin olarak bilinmedikçe hiçbir şey lazım gelmez, demişlerdir çünkü kesin bilgi şüphe ile zail olmaz. Kişi bu durumda nihayet, üstündeki elbisede bir necaset görüp de, elbisesinin bu necasete ne zaman bulaştığını bilemeyen kimse gibidir. Bu kimse, herhangi bir namazını nasıl bir daha kılmak zorunda değil ise, öbürü de öyledir. İMAMEBÜHA2FE, Allah rahmet eylesin, meseleyi şu şekilde mütalaa etmişti.
Burada ölümün açık bir nedeni vardır ki o da hayvanın suda boğulmasıdır. Şu halde hayvan daha önce değil, suya düştükten sonra ölmüştür. Hayvanın şişmiş veya çürümüş olması da uzun zaman önce ölmüş olduğunu gösterir. Uzun zamanda 3 gün 3 gece ile takdir olunabilir. Çünkü bundan daha kısası uzun zaman sayılmaz. Hayvanın şişmemiş veya çürümemiş olması da yeni ölmüş olduğunu gösterir. Bunun için biz ona da bir gün bir gece koyuyoruz. Z. Bundan daha azı saatlerdir ki zaptı mümkün değildir. Elbisesinde necaset gören kimsenin meselesine gelince, Moaila'nın dediğine bakılırsa onda da ihtilaf vardır. Kimisi, eğer gördüğü necaset kuru ise 3 gün 3 gecelik, yaş ise bir gün bir gecelik namazlarını bir daha kılması gerekir demiştir. Şayet biz bu kimseye, bir şey lazım gelmez, de desek iki mesele arasında fark vardır. Çünkü kişi, sırtındaki elbisesini devamlı görmektedir. Kuyu ise, ancak ondan su çekildiği zaman görülür. Bunun için kuyu, elbiseye kıyas edilemez. ARTIKLABLA diğer bazı şeylerin hükmü hakkında bir fasıl.